Yarın savcılığa gitmemi şey yapıyorlar. Zorla savcılığa götürecekler. Ben gitmezsem zorla alacaklar beni savcılıkta.
Niye zorla alacaklar abla? Bu devletin polisi var.
Lan ben sana ne diyorum? Ben sana ne diyorum? Mesajları ifşa oldu diyorum sana. Adamlar senin sildiğin mesaj hepsini yedeklemişsin çıkarttılar. Ya seni ya da beni satıyor.
Seni niye alacaklar onu anlamadım.
Lan mesajlar ifşa aldık. Adam yedeklemesin zaten olduğu gibi çıkarttı diyorum sana ben. Allah'ım ya Rabbim ya. Ben şimdi yarın savcılığa gideceğim. Ne söyleyeceğim? Bana bunu söyler misin?
Ben savcılığa gerekli ifademi verdim.
Ya sen savcılığa vermiş olabilirsin. Benden ifade istiyor mesajların üzerine. Kızım bak bunun seninle alakası... Ya benim başım şu an zaten senin yüzünden belada. Geri zekalı. Ben sana iyilik yaptım. Şu ya geldiğim hale bak ya.
Ben çıktım aslanlar gibi ifade
Sana bir şey söyleyeyim mi? O gün var ya, o gün var ya.
Sen beni aradın.
Sana tek bir şey söylüyorum.
Sen beni aradın.
Köpek gibi pişmanım.
Savcılığa gitmek varken, savcılığa gitmek varken neden Ferdi'nin yanına gidiyorsun?
Bak köpek. Ya arkadaşım ben savcılığa direkt niye gideyim? Ben kendim direkt niye ateşe atayım ya?
Niye gitme? Niye ateşe atacaksın?
Ya zaten savcılık şu an beni alacak Tuğyan, sen neden bahsediyorsun?
Tamam, kendini ateşe atacak. Ne yapmışsın ki Bircan abla, neden?
Ya ben şu an azmettirici olarak görünüyorum, farkında mısın?
Hayır. Tehdit, tehdit etmedi mi bu adam seni oğlunla?
Ya arkadaşım istediği kadar beni tehdit etsin Ferdi. Ferdi bana bir şey yapamaz.
Tamam, sen bana gelip demedin mi Bircan abla beni oğlumla tehdit etti?
He dedim.
Tamam, araba teklif etti demedin mi?
Hayır öyle bir şey söylemedim ben sana.
Nasıl söylemedin pardon? Araba teklif etti, para teklif etti.
Hayır ben sana hiçbir zaman öyle... Hayır ben, ben sana öyle bir şey söylemedim Tuğyan, kusura bakmayacaksın.
Ya.
Ben sana öyle bir şey söylemedim. O anda herhalde senin kafan yerinde değildi. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben belli ki bu işte hiçbir suçum yokken yanacağım. Bak kızım bak, ben bu işte hiçbir suçum yokken yanacağım.
Ediyorlar seni.
Bu çok belli, anladın mı? Ama ben yarın savcılıkta seni yakacağım Tuğyan.